Devrimci Sağlık İş Sendikamız 2024 Temmuz iş kolu istatistikleri yayınlandığında büyük bir haksızlığa uğradı. Temmuz ayı itibariyle yapılan iş kolu istatistiklerinde 0.99 gibi bir rakamla iş kolu barajının altında bırakıldı. Tabii ki sendikamız hem hukuksal alanda hem de fiili olarak konfederasyonumuzun da ve bağlı sendikalarımızın da desteğiyle buna karşı haklı olduğu zeminde mücadelesini sürdürüyor, sürdürecek. Mutlaka ve mutlaka sağlık ve sosyal hizmet emekçilerinin toplu sözleşme haklarını elde etmeleri açısından bu mücadelenin sonucunda hak ettiği zaferi elde edecektir. Biz buna sonuna kadar inanıyoruz. Burada yapılmak istenen Devrimci Sağlık İş Sendikamızın 2025 dönemi toplu iş sözleşmeleri süreci içerisinde aslında saf dışı bırakılması, konfederasyonumuz DİSK'in toplu iş sözleşmeleri süreçlerinde saf dışı bırakılması ve bu toplu sözleşmenin mücadeleci bir zemine kaymasını engellemektir. Biz bunu okuyoruz. Biz yapılmak istenenin ne olduğunu biliyoruz. Şu anda mahkemeye intikal etmiş olan iş kolu yetkilerinin mahkemeden kazanılması yönünde yasal olarak yürüyen zeminde şu anda Çalışma Bakanlığı gerekli evrakları mahkemeye zamanında ve doğru olarak iletmediğinden dolayı bu mahkemenin de sekteye uğratılması ve kazanılmış yetkilerinin akamete uğratılması girişimiyle aslında karşı karşıyayız. Biz hiçbir şekilde sağlık ve sosyal hizmet emekçisi arkadaşlarımızın uğradıkları bu haksızlığı sineye çekeceklerine asla ve asla düşünmüyoruz. Buna fırsat vermeyeceğiz. Metal işçileri olarak biz sağlık işçisi arkadaşlarımızın yanındayız. Onların mücadelelerinde omuz başındayız, omuz omuzayız. Ayrıca DİSK yönetimi olarak da bağlı sendikamız Devrimci Sağlık İş'in haklı mücadelesinde sonuna kadar yanlarında olacağız ve kazanan sağlık emekçileri olacaktır. Devrimci Sağlık İş Sendikamız olacaktır. DİSK olacaktır.